Merhaba arkadaşlar. Mitoz ve mayoz bölünmeyi karşılaştırdığımız sorulardan oluşan yetmiş dördüncü testimizin çözümleri sizlerle. Birinci sorumuzdayız. iki n eşittir altı kromozomlu bir hücrenin mayoz bölünmesine ait bazı evreler aşağıda verilmiştir. Hangi evre yanlış eşleştirilmiştir diye soruyor bize. Arkadaşlar iki n eşittir altı olan hücrenin çeşitli evrelerini vermiş bize. Birden başlayalım. Bakın altı tane kromozom var gördüğünüz gibi. Ve kromozomlar karşılıklı, homolog kromozomlar karşılıklı şekilde dizilmişler. Buna göre arkadaşlar bu hücre mito, e, mayoz bölünmenin metafaz bir evresinde olmalı. Nasıl anladık? Homolog kromozomlar karşılıklı ve aynı zamanda tetratlar yan yana olduğu için. Şimdi <clears throat> homolog kromozomları karşılıklı zıt kutuplara çektiğimiz evre hangisi olabilir arkadaşlar? Anafaz bir olabilir. Peki şimdi üçüncü evreye geçiyorum. Bakın üç ile gösterdiği hücreye geçiyoruz. üç tane kromozom var. Yani bu hücre n eşittir üçe düşmüş. Ve aynı zamanda kromozomlar hücrenin ortasındalar. Bu hücre hangi evrede olmalı arkadaşlar? Metafaz iki. Metafaz ikiden sonraki evremin adı ne olmalı arkadaşlar? Anafaz iki olmalı. Peki anafaz iki evresinde olduğunu gördük. Şimdi geldik beşinci hücreye. Bir hücrede bakın bir, iki adet çekirdek koymuşlar. Her çekirdek içerisine de üç adet ne koymuşlar arkadaşlar? Kromozom koymuşlar. Bu hücre ne yapıyor? Her kromozom iki kromatitli olduğundan ve toplamda bir çekirdekte üç kromozom bulunduğundan bu hücre telofaz evresinde olmalı. Aynı zamanda her kromozom iki kromatitli olduğu için telofaz birde olmalı. Buna göre A seçeneği bir metafaz bir dediği için doğru. B seçeneği iki metafaz, e, anafaz iki dediği için doğru. Pardon, anafaz bir dediği için doğru. C seçeneği üçe metafaz iki dediği için doğru. D seçeneği dörde anafaz iki dediği için doğru. E seçeneği ise beşe telofaz iki demiş. Hayır, ne olmalıydı? Telofaz bir olmalıydı. Bu yüzden yanlış. Ve birinci sorunun cevabı E seçeneği. Geldik ikinci sorumuza. İnsan vücudu yaklaşık yüz trilyon hücreden oluşmaktadır. İnsan vücudunda yer alan diploid durumlu hücrelerle ilgili hangi ifade kesin doğrudur? Arkadaşlar diploid durumlu olan bu hücreler ne olabilir diye düşünelim. Mesela bir vücut hücresi olabilir mi? Elbette olabilir. Peki. Üreme ana hücresi olabilir mi? Elbette olabilir. Ne olduğu hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Sadece diploid bir vücut hücresi olduğunu biliyoruz. Bu durumda mayoz bölünmeyi kesin geçirdiğini söyleyebilir miyim? Hayır. Belki vücut hücresi, belki üreme ana hücresi bilmiyorum. Homolog kromozom çiftlerine sahiptir. Bakın bu bilgi kesin doğru çünkü her halükarda diploid bir hücreden bahsediyor. İnsan diploid hücresi yani iki n eşittir kırk altı. iki doğru. Geldik üçüncü öncülümüze. Üreme ana hücresidir. E belki de vücut hücresi bilmiyoruz ki. Döllenme ve mitoz ile oluşmuştur. İnsanda diploid hücreler döllenme ile oluşur. yüz trilyon hücreden biri olduğuna göre zigotun mitozlarıyla oluşmuş olmalıdır. Kesin doğru ve cevabımız Denizli iki ve dört oluyor. Geldik üçüncü sorumuza.
Mayozun profaz bir evresinde yirmi iki tetrat sayılan bir hücre. Bakın unutmayın, profaz birde her kromozom iki kromatitlidir. Ve aynı zamanda tetrat sayısı her zaman haploid kromozom sayısına eşittir. Onu da yirmi iki olarak vermiş bize. Demek ki bu canlı iki n eşittir kırk dört kromozoma sahip olması gereken bir var, bir hücre. Birinci öncülden başlayalım. Bölünme sonucu oluşan hücrelerin kromozom sayısı yirmi ikidir. E, iki n eşittir kırk dört ise bölünme sonucunda n eşittir yirmi iki olan hücreler oluşacak. Doğru. Metafaz bir evresinde her kromozomun iki kromatitli olduğunu unutma. kırk dört sentromer, seksen sekiz kromatit sayılır. Her kromozom iki kromatitli ve anafaz bir, e, metafaz birde hücre hala diploid. E, dolayısıyla kırk dört adet kromozom var. Her kromozomda bir adet sentromer var. Demek ki kırk dört sentromer var, doğru. Her kromozom iki kromatitli, kırk dört kromozomda toplamda seksen sekiz kromatit sayılır, doğru. Anafaz iki evresindeki hücre toplam hücrede toplam kırk dört kromozom sayılır. Şimdi arkadaşlar anafaz ikiyi düşünelim. Bakın n eşittir yirmi ikiye düştük mayoz birin sonunda. N eşittir yirmi iki olan iki tane hücrem var. Tam yirmi iki tane, bakın şöyle çarpı şeklinde kromozomu yirmi iki tane çizdiğimi varsay. Anafaz iki evresinde ne olacak arkadaşlar? Bu metafazı. Anafaz iki evresinde her kromozom kromatitlerini sentromerler parçalandığı için zıt kutuplara götürecek. yirmi iki tane çarpı vardı. yirmi ikinin kromatitlerinin yarısı aşağıya, yarısı yukarıya gider. Dolayısıyla her kromatit artık anafaz evresinden itibaren kromozom gibi düşünülür ve kırk dört kromozom yukarıda, pardon yirmi dört, yirmi iki kromozom yukarıda, yirmi iki kromozom da aşağıda olduğu için toplam kromozom sayısı anafaz iki evresindeki hücrede kırk dört olarak sayılır. Doğru. Anafaz bir evresindeki hücrede her kromozom iki kromatitlidir. Evet, mayoz bir boyunca her kromozom iki kromatitli halde beklemektedir. Yani cevabımız bir, iki, üç, dört hepsi doğru, Edirne. Dördüncü sorudayız. Bir öğrenci çeşitli preparatları incelerken mikroskopta homolog kromozomların durumlarını tablo bire not etmiş ve tablo ikiye gözlediği hücrenin bölünme çeşidini belirtmiş. Hangisinde hata yapmıştır? A. Homolog kromozomların bir araya gelerek tetrat oluşturması mayoz bölünmenin hatta hangi evresi profaz bir, doğru mu? Doğru. Homolog kromozomlar arasında kiyazmaların oluşması mayoz bölünme hem de profaz bir, doğru mu? Doğru. Homolog kromozomların hücrenin ekvatoral düzleminde tek sıra halinde yan yana dizilmesi mitoz bölünme hem de hangi evre? Metafaz evresi. Doğru mu? Doğru. D seçeneği homolog kromozomların zıt kutuplara çekilip birbirinden ayrılması. Mitoz bölünme demiş. Hayır arkadaşlar, bu mayoz bölünmede gerçekleşir. Aynı zamanda anafaz bir evresinde gözlenir. Yani bu cümle yanlış. Beklesin. Homolog kromozomlar arasında gen alışverişinin yapılması mayoz bölünme hem de profaz bir evresi, doğru mu? Doğru. Ve dördüncü sorumuzun cevabı D seçeneği.
Beşinci soru. Eşey ana hücresinde on altı kromozom. Eşey ana hücresi diploid ve on altı tane kromozom varmış. Diploid canlının döllenme ile oluşturduğu zigot. E, zigotta da kaç kromozom olmalı arkadaşlar? on altı kromozom olmalı. Her kromozom her zaman bir adet sentromer taşıdığına göre, bakın şu eşlenmemiş kromozom bir sentromeri var. Eşlenmiş kromozom kelebekler gibi görüyoruz. Yine bir sentromeri var. on altı kromozomda kaç sentromer bulunur? on altı sentromer bulunur ve cevap B olur. Altıncı soru. Aşağıda verilen hücrelerden hangisinde sentriyoller sentromerleri parçalayıp kromatitlerin zıt kutuplara çekilmesinde görevli değildir? Çınar ağacında polen ana hücresi arkadaşlar, sentriyol demek, yani şu bakın bir sentriyol, şu da diğer sentriyol bu arada. Bu iki sentriyolden oluşan organel zarsız sentrozom yapısıdır. Şimdi buna göre sentrozom bitki hücresinde bulunmaz. Hele de çınar gibi çiçekli bitki hücresinde hiç bulunmaz. E, bu durumda bu bulunmayan yapı kromatitlerin parçalanmasına görev alamaz. Beklesin. Arının yumurta ana hücresinde sentroz, sentrozom ve sentriyole rastlanır. Doğru. Balığın karaciğer hücresi hayvan hücresi olduğu için sentriyole ve sentrozoma rastlanır. Doğru. Kertenkele kuyruk hücresi, deniz yıldızı vücut hücresi hayvan hücreleridir ve sentrozom bulunur mu? Bulunur. Fakat çınar ağacında sentrozom ve sentriyol bulunmadığı için kromatitlerin ayrılmasını sağlayamaz ve altı A seçeneği olur. Memeli bir dişinin deri hücresinin mitozunun metafaz evresinde. Memeli bir dişi deri hücresi iki N olduğunu anladık. Mitozun metafazında kırk dört kromatit sayılmış. Metafazda kırk dört kromatit arkadaşlar, unutmayın. Metafaz evresinde bir kromozom her zaman iki kromatitlidir. Peki kırk dört kromatit kaç kromozoma denk gelir diye bir düşünün arkadaşlar. Kaç kromozoma denk gelir? yirmi iki kromozoma, pardon özür dilerim kırk pardon. yirmi kromozoma denk gelir. kırk kromatit dedik çünkü. Bir kromozom iki kromatitli ise kırk kromatit kaç kromozoma denk gelir dedik? yirmi kromozoma denk gelir dedik. O zaman bu canlı iki N eşittir yirmi olmalıdır yorumunu yaptık. Aynı canlının yumurta ana hücresindeki hangi sorunun cevabı yanlış eşleştirilmiştir diye soruyor. Şimdi yumurta ana hücresinin de diploid olduğunu ve iki N eşittir yirmi olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Buna göre metafaz bir evresinde kaç kromatit sayılır? Metafaz bir evresinde her kromozom iki kromatitlidir.
E bu durumda yirmi kromozom kaç kromatit yapar? Yine kırk kromatit yapar. Bakın A seçeneği doğru. Metafaz iki evresinde kaç kromatit sayılır? Şimdi metafaz bakın iki n eşittir yirmi ile başladık. Mayoz biri tamamladık. Mayoz bir sonunda n eşittir ona düştük. Şu anda bu hücre n eşittir on olan bir hücre ve metafaz ikisinde. Metafaz ikide kaç kromatit sayılır arkadaşlar? Metafaz ikide her kromozom iki kromatitlidir. Bir kromozomda iki kromatit varsa on kromozomda kaç kromatit olur diyoruz? yirmi kromatit olur diyoruz ve ikinci sorunun cevabı da doğru verilmiş. Profaz bir evresinde kaç tetrat gözlenir? Tetrat eşittir N. N eşittir kaç? on. Kaç tetrat gözlenir? on tetrat gözlenir dedik. Anafaz bir evresinde her kutba kaç sentromer çekilir? Anafaz birdeyiz arkadaşlar. Anafaz birde hücrem hala diploid ve iki N eşittir yirmi. Homolog kromozomlar bakın on tane kromozomu şöyle çarpı şeklinde çizdiğimi varsay on diyeyim. on tane de buraya bu şekilde çizdiğimi varsay. yirmi tane kromozomun onu aşağıda, onu yukarıda. Peki her bir kutba kaç kromo, e, kaç sentromer çekilir? Her kromozomda bir sentromer var. Her bir kutba on kromozom çektiysem on tane sentromer çekerim. Anafaz iki evresinde bir kutba kaç sentromer çekilir? Anafaz iki evresinde arkadaşlar bakın n eşittir ona düştük. Şöyle. Çarpı şeklinde bakın on tane çizdiğimi varsay buraya. Bu onların anafazda parçalanacağını düşün. Yarısı aşağıya gider, yarısı da yukarıya gider arkadaşlar. E bu durumda ne olur? on aşağıda, pardon. Ee, şurayı sileyim bir saniye. Evet, şimdi anafaz iki evresinde her kutba kaç sentromer çekilir diye sormuş arkadaşlar. Anafaz iki evresindeyiz bakın. N eşittir onuz. Şöyle on tane çizdiğimi varsay. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu onları parçalıyoruz. Yani kromatidin yarısı aşağıya gidiyor, yarısı yukarıya gidiyor. E, dolayısıyla her kutba kaç tane kromatit ve dolayısıyla sentromer çekilir? on. Her kutba on tane çekilir bakın. Ama bana ne demiş burada? beş demiş. Cevabın ne olması gerekiyordu? on olması gerekiyordu. Buna göre arkadaşlar bu yani yedinci sorumuzun cevabı Edirne seçeneği oldu. Geldik sekizinci sorumuza. Sağlıklı bir erkekte deri hücresinin yenilenmesi ve spermin oluşumu sürecinde yaşanan bölünmelerde aşağıdaki olaylardan hangisi ortak gerçekleşir? Deri hücresinde yenilenme mitoz, spermin oluşumu mayoz. Yani aynı bireyde sağlıklı bir erkekte mitoz ve mayozun ortak özelliğini sormuş. Sinapsis mayozda gerçekleşir. Crossover mayozda. Sentromer bölünmesi hem mitozda hem de mayozun mayoz iki aşamasında gerçekleşir.
Ortağı bulduk. Kromozom sayısının korunması mitozda korunur. Mayozda yarılanır. Homolog kromozomların ayrılması. Homolog kromozomlar mayozda ayrıldığı için kromozom sayısı yarılanır. Ve sekizinci sorunun cevabı C seçeneği olur. Geldik dokuzuncu sorumuza. Vücut hücresinde yirmi iki otozom bulunan bir memeli. Vücut hücresi iki N'dir. iki N eşittir. yirmi iki otozom mu varmış? Evet. İki tane de gonozom olacak. Şimdi bunun cinsiyetine bakalım bir de. Memeli hayvanın aşağıdakilerden hangisi sağlıklı bir dişi? Dişi dediğimi hemen yapıştır X X. E şimdi bunun gametini bulalım. Yarıla on, yani yirmi iki otozom varsa on bir otozom gamette olur. iki tane X varsa bir tane X gamette olur ve haliyle N eşittir on iki olan bakın gametler elde edilir. Tabii bu canlının da toplam kromozom sayısı yirmi iki artı ikiden kaç olur? yirmi dört olur. Bana zaten formülünü sormuş. O zaman diyoruz ki cevap Bursa on bir artı X'tir. Geldik onuncu sorumuza. iki N eşittir on sekiz kromozomlu ve mayoz geçiren bir hücrede gerçekleşen olaylarla ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? iki N eşittir on sekiz ve mayoz geçiriyor. Mayoz iki sonunda oluşan hücreler haploid olmalı ve dokuza düşmeli. Doğru mu? Doğru. Mayoz iki aşamasında homolog kromozom ayrılır demiş. Hayır, mayoz birde ayrılır. Anafaz ikide değil, anafaz birde ayrılır. Yanlış. Mayoz iki öncesi replikasyon gözlenmez. Doğru. Zaten mayoz iki replikasyonsuz mitozdur diyorum hep. Mayoz bir sonucunda oluşan hücreler on sekiz kromatitlidir. iki N eşittir on sekiz olan hücre mayozuna girdiğinde N eşittir dokuz olan iki tane hücreye dönüşür. Peki N eşittir dokuz olan hücrelerde mayoz birde hala her kromozom iki kromatitli ise, bakın şöyle kelebekler şeklinde görünüyorsa, bir kromozomda iki kromatit varsa dokuz kromozomda kaç kromatit olmalıdır arkadaşlar? on sekiz kromatit olmalıdır. Doğru mu? Doğru. Mayoz bir sonucu oluşan her bir hücrede dokuz kromozom, evet, ve dokuz sentromer sayılır ki zaten kromozom sayısı her zaman sentromere eşittir. dokuz kromozom varsa dokuzda sentromer vardır. Doğru ve onuncu sorumun cevabı Bursa. Geldik son sorumuza. Yandaki hücre ile ilgili hangisi kesinlikle yanlıştır? Şimdi arkadaşlar bakın her kutba bir, iki, üç, dört adet kromozom çekilmiş. Bunu artık bir hücre gibi hayal et. Yani toplamda bunlar e, hücre parçalandıktan, hücre sitokinezini yaşadıktan sonra dört kromozomlu hücreler olacaklar. Peki bu hücre şimdi bakın kromatitlerini ayırdığı için ya mitozda ya da mayoz ikide bilmiyoruz ne olduğunu. Mitoz olduğunu varsayalım. N eşittir dört olan hücrenin mitoz anafazı olabilir mi? Olabilir. Peki iki N eşittir dört olan hücrenin mitoz anafazı olabilir mi? Yine olabilir. Başka arkadaşlar devam edelim. Mesela bunun mayoz geçirdiğini düşünün. iki N eşittir sekiz olan hücrenin mayoz Anafaz ikisi olabilir mi? Elbette olabilir. Şimdi buna göre. iki N eşittir dört olan hayvan hücresi mitoz metafazıdır. Hayvan hücresi mi diye bakıyorum. Şekil yuvarlak ve sentrozomlar var. Evet doğru. Zaten iki N eşittir dördün anafazıdır demiştik ve hayvan hücresi olduğunu da teyit ettik. iki N eşittir sekiz olan hayvan hücresi mayoz anafaz ikisidir. Evet bu da olabilir. Hayvan hücresi olduğunu teyit ettik sentrozomlar ve şekilden dolayı. iki N eşittir sekiz olan hücrenin mayoz anafaz ikisi olduğunu da zaten belirtmiştik. N eşittir dört olan, evet N eşittir dört olan kısmı doğru, bakın mitoz anafazı derse eğer. Bir kere mitoz metafazı demiş, yanlış. Bir de çiçekli bitki hücresi demiş, o da yanlış. Çünkü çiçekli bitki hücresi olsaydı bunun sentrozomlarının olmaması gerekirdi ve hücrenin çeperden dolayı köşeli çizilmesi gerekirdi. Dolayısıyla üçüncü öncül yanlış. Benden yanlış istediği için bu sorunun cevabı C seçeneği olur. Arkadaşlar bu testin sonuna geldik. Diğer testlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.